Ve ligde aldığı seri galibiyetlerle koltuğuna artık daha sağlam oturan Tedesco, Avrupa'da da aynı başarıyı yakalamak adına zorlu Plzen deplasmanına kilitlenmiş. Özel uçaklarda inmişken, Başkan Sadettin Saran'ın sörloth hayali açıklandığı gibi Ferdi Kadıoğlu müjdesi verildi. Neler mi oldu? Evet, öncelikle zahmet olmazsa bir tıkla videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız bizleri ödüllendirmiş olursunuz ve ilk olarak sıcağı sıcağına Serdar Ali Çelikler, Neospor Gündem programında Fenerbahçe'ye dair önemli konuşmalarını yaptı. Fenerbahçe'nin evladı Ferdi'nin yeniden düşünüldüğüne, Vedat Muriç'le Sörloth'un listede olduğuna değinen Çelikler yayında şunları söyledi. sekiz numara pozisyonunda eskiden Türkiye'de oynamış birkaç futbolcunun Fenerbahçe'ye önerildiğini biliyorum. Ferdi'nin mesela sekiz numara olarak değerlendirilebileceğini duyuyorum. Bir iki tane Güney Amerikalı oyuncu var listede. Vedat Muriç Fenerbahçe için her zaman bir alternatif. Sadettin Saran'ın da çok net Alexander Sörloth hayali var. Bunu biliyorum. Başkanının Sörloth hayali var. Bunların hepsine bakılacak. Bir takım görüşmeler başladı bilgilerini vermişken, muhabir Sercan Hamzaoğlu ise üç yüz kırk üç Dijital YouTube programında Sarı Lacivertli Kulüp hakkında merak edilen tüm gelişmeleri bizlerle paylaştı. İsmail'in maaş artırımına değinen Hamzaoğlu yayında. İsmail Yüksek on milyon T L maaş alıyordu. Sezon sonunda bu maaşı elli milyon T L seviyelerine çıkardılar. Bu artış oyuncuya moral oldu. Tabii oyuncunun da beklentisi daha fazlaydı ama en azından bir artış yapıldı derken, Beşiktaş'a patlayan Kolombiyalı golcü hakkında ise yorumcu. Sadettin Saran, Jhon Duran'ın sahaya dönmesi için çok emek verdi. Duran'ın derbi galibiyetini getiren golünde Sadettin Saran'ın emeği büyük. Jhon Duran henüz ilk on birde başlayabilecek bir seviyede değil. Uzun bir sakatlıktan döndü. Duran'ı şu an direkt olarak ilk on birde başlatmak oyuncuyu yeniden sakatlar dedi ve İrfan Can'la Cenk Tosun'un dönüş sürelerinin uzatıldığını, bunu da Tedesco'nun istediğini aktaran Hamzaoğlu. İrfan Can Kahveci'nin olayını sordum. İrfan fiziken bir saldırı gerçekleştirmedi ama yeltendi. Archie Brown'un ağzından da ağır sözler çıkmış yalnız. Bu arada kadro dışı bırakılan oyuncular beklemeye devam ediyor. İrfan Can Kahveci milli arada kesin olarak affedileceğine inanıyor. Ertan Torunoğulları Tedesco'ya yirmi altı Ekim tarihine süre verdik, ne yapalım diye soruyor. Tedesco süreyi uzatın diyor ve bu rapor doğrultusunda dokuz Kasım'a kadar uzatılıyor. Oyuncuları arayan soran yok. Oyuncular telefon bekliyor. Özellikle İrfan Can Kahveci milli araya kadar affedileceğini umuyor sözlerini sarf etti ve UEFA Avrupa Ligi'nin dördüncü haftasında deplasmanda Çekya temsilcisi Viktoria Plzen'le karşılaşacak olan Fenerbahçe hazırlıklarını tamamladı. Sarı lacivertliler Can Bartu tesislerinde patron Tedesco yönetimindeki antrenmanın ilk on beş dakikasını basına açık gerçekleştirdi. Antrenmanın basına kapalı olan bölümünde Viktoria Plzen mücadelesinin taktiğinin çalışıldığı öğrenildi. Bugün özel uçakla Çekya'ya giden Sarı lacivertlilerde patron Tedesco ile futbolculardan Jayden Oosterwolde Türkiye saatiyle yirmi sıfır sıfırda karşılaşmanın oynanacağı Mesta Stadında basın toplantısında açıklamalarda bulunacak. Mücadele ise Mesta Stadında Türkiye saatiyle yirmi üç sıfır sıfırda başlayacak ve Hollandalı hakem Ellert Linhot tarafından yönetilecek. Bu arada Fenerbahçe'de Edson Alvarez transferinin perde arkası ortaya çıktı. Şöyle ki Kanarya iki sıfır geriye düştüğü derbide Beşiktaş'ı üç iki yenerken maça siyah beyazlıların kaptanı Orkun Kökçü'nün gördüğü kırmızı kart damgasını vurmuştu. Milli Yıldız'ın kaleye çok uzak bir mesafede Edson Alvarez'e yaptığı faul hala konuşulurken Sabah Spor iki oyuncu ile ilgili önemli bir transfer detayına ulaştı. İşte o detaylar. Fenerbahçe'nin eski başkanı Ali Koç, dönemin teknik direktörü baş belası Mourinho'ya Orkun Kökçü konusunda girişim yapabileceklerini söylerken Portekizli hocanın vetosuyla karşılaşmış. Milli oyuncunun yerine Edson Alvarez'i işaret eden tecrübeli çalıştırıcının "Orkun istemiyorum, Alvarez'e bakın, fizik kalite ve savunma becerisi olarak benim işime daha çok yarar" dediği öğrenildi. Bu iki isim derbide Fenerbahçe'nin galibiyetinde belirleyici isim oldu. Alvarez orta alandaki performansıyla ön plana çıktı. İsmail Yüksek'le uyumlu bir ikili oluşturan Meksikalı oyuncu hem topsuz alandaki presi hem de oyun kurulumundaki istikrarıyla Sarı lacivertlilere dinamizm kattı. İyi ki eski yönetim Edson'a sarı lacivertli formayı giydirmiş dedirtti. Öte yandan Fenerbahçe'de Sadettin Saran'ın başkanlığa seçilmesinin ardından primlerde paket sistemine geçilmişti. Başkan Saran ve patron Tedesco'nun ilgisi yirmi iki yaşındaki golcüyü yeniden kazanma sürecinin temelini oluşturdu. Beşiktaş deplasmanında da oyuna sonradan giren Duran, takımına galibiyeti getiren kritik gole imza attı. Fenerbahçe'de yönetim değişikliğinin ardından maaş konusundaki şüpheler de ortadan kalktı. Yeni yönetim bu süreçte ödemelerle ilgili bir sıkıntı yaşamadığını belirtti. Jhon Duran derbide attığı kritik golün ardından bir de güzel harekete imza attı. Kanarya'da yönetimin primleri yatırmasının hemen ardından Kolombiyalı golcü aldığı primin tamamını Fenerbahçe Akademisi'ne, altyapısına, Fenerbahçe'nin geleceğine bağışladı. Kendisine buradan helal olsun sana lan Kolombiyalı diyoruz ve Son olarak patron Tedesco'nun forma adaletine güven var. İlk dönemlerinde sürekli bir arayış içinde olan ve az çok sistemini oturtan İtalyan teknik adam hem oyun anlayışı hem de kadro tercihleriyle alkış alıyor. Sarı lacivertlilerde sadece yönetim değil, teknik ekip de değişti. Mourinho ve Ali Koç sonrası Tedesco ve Saadettin Saran'la yeni sayfa açıldı. Önceki döneme göre daha çok iletişimin ve özel dokunuşun ön plana çıkarıldığı, sürekli mental yüklemelerin yapıldığı Sarı lacivertlilerde pozitif sonuç alındı. En son Beşiktaş derbisinde galibiyet golünü atan Duran'ın kazanımında Tedesco'nun önemli payı vardı. İtalyan teknik adamın hem hafta içinde hem de maça giderken Duran'la yaptığı motivasyonun çok olumlu sonuç verdiği belirtildi. Sezon başında büyük umutlarla transfer edilen Duran, Benfica maçında sakatlanmış ve uzun bir tedavi süreci sonrası Stuttgart maçında sadece dört dakikayla geri dönmüştü. Fizik olarak, fizik olarak tam hazır olmayan ve hamle oyuncusu olarak görülen yirmi iki yaşındaki forvete Beşiktaş derbisi öncesinde yedek başlayacağı açık açık anlatıldı. Derbide sonradan oyuna girerken de Tedesco önde baskı yapmasını ve rakibi hataya zorlamasını istedi. Duran da hocasının talimatını yerine getirip Emirhan'dan topu alarak harika bir gole imzasını atmıştı. Özetle Tedesco'nun özel dokunuşu bir sonuç daha verdi. Tedesco'nun forma adaletine Szymański de iyi bir örnek. Mourinho döneminde prens yakıştırması yapılan Polonyalı oyuncu İtalyan teknik adam idaresinde son üç maça yedek başladı ve hamle oyuncusu oldu. Tedesco, taraftarın da hedefi olan Szymański'yi yeniden kazanma yoluna gidecek.